Tamam. Biz kendi kafamıza göre takılalım. Ay, yamulmak peçetesi ne alaka? Git şuradan. Böyle bir fotoğrafımız olalım bence. Fotoğraf çekseydik keşke.
Güzel.
Çok limonlu. Hiç tatlı değil. Ben karıştırmadım galiba o yüzden.
Hepsini sıkmışsın.
<laughs>
Tutamıyorum ben bu bardağı.
Neden?
Konsept çok kötü bardağın.
Kötü ama tadını ben daha tatlı isterdim.
Tadı çok güzel. İsteyeyim sana bir limondan. <laughs> Bir bal daha.
Limon, <laughs> bal olabilir.
Çok koyu seninki hakkında. Demli çay gibi.
Ondan mı acaba? Ben anlamadım ki.